Rakip seriye bağladı.
Lux'ın durumu çok iyi. 5-1 oynuyor. Dikkat etmemiz lazım. Ya güzel kardeşim. Dereceli atıyoruz. Biraz odaklan. Ya şu bak. Şu rahatsız edici, şu bilerek besleme, hepsini yapalım buna. Bunu bir susturalım. Ya maalesef ki düşük elolarda bu adamlar geliyor karşımıza. Abi hepsi ölüyor. Maç çok zor bu arada. Gerçekten çok zor. Yani şu an şöyle söyleyeyim, 33'e 23 yeniliyoruz hatta. Bak bu 1, 2, 3, 4 eşya. Bu bir eşya daha. Yani 1.13 oynuyor adam ya. Biz bu adamı nasıl taşıyacağız ki?
İnhibitörün havaya uçtu.
Zincirler kırıldı. Canavar artık özgür.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Lakika. Artık yeni sezondayız. Yeni sezon ilk maçımda Warwick oynayacağım. Top lane gelmişti ama üstten rica ettim. Sağ olsun arkadaş da verdi. Karşımızda Zac var. Yeni sezon herkese hayırlı uğurlu olsun. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Biraz tryhard oynayacağım. Çok konuşamayabilirim. O yüzden şimdiden özür dilerim. Yani bu sezon değişiklikler var. Benim de ilk maçım bu arada. Hem bu değişiklikleri de görmüş olurum. Yani açıkçası yamaları okumadım. İşte bu ilk kanda falan herhalde geliştirilmiş ayakkabı falan veriyor. Bakalım nasıl olacak. Yani Zac gelecek diye tahmin ediyorum buraya. Bir tane daha W'ye verdim. Kollarımızda olsun diye. Şöyle geleceğimi söyleyeyim. Evet, önünü kapattık. Güzel kapattık önünü.
Evet, ilk kanı aldık. Çok güzel oldu. Bilerek uzak kaçtım ki üzerimden atlayıp da kulesinin altına girmesin. Aha burada. Dövebildiğimiz kadar dövdük ki adama gank atmasın. Güzel oldu. Yoksa Yasuo'ya gidecekti o. Şimdi gidemeyecek. Canı az çünkü.
Takımından biri katledildi.
Şöyle bakalım.
Bir rakip katledildi.
Aslında sıçrayla çıkardım ama dedim herhalde büyük ihtimal çıkarım. Ondan dolayı çıkmadım. Ama güzel oldu. Şu an botumuzu da rahatlattık. Güzel güzel farm yapsınlar. Şu an ne? İlk kanı biz almışız. İlk kuleyi almamız gerekiyor herhalde bir de.
Takımından biri
Öldü o. Şöyle bir ping atayım. Geleceğimi söyleyeyim buraya. Şöyle geleceğimi söyleyeyim. Bastık W'ya. Güzel. Güzel. Saldım bu kill'i de bilerekten. Yardım et diyor. Helal olsun. Bak bu çocuk biliyor oynamayı. Tamam, onu da aldın. Güzel. Şimdi ben buradan direkt kurtçuklara gideceğim. Kurtçuklar var mı bu sezon onu da bilmiyorum ama var, evet. Buraya aldıktan sonra hiç vakit kaybetmeden alt ormanıma gideceğim. Hatta direkt ejdere de girebilirim. Altı oldum çünkü burada. Ama aslında bir kez daha mı indirsek bu çocuğu?
Takımından biri katledildi.
Bir kez daha indirsek oyununu bitireceğiz büyük ihtimal. Evet, çok güzel oldu. Çok temiz oldu. Ya voleyi çok öne geçirdim şu anda. Aldık. Etti 2 diyor. Ney bu? Ha, bizim çocuk şey yaptı büyük ihtimal. Hemen bota ineceğim. Geliyorum diyeyim buraya. Ne yaptı bizim çocuklar? Bu kaçtı mı?
Bir rakibi katletti.
Çok güzel. Şimdi serisinden bak, Volibear artık lane'i inşallah şey yapmaz. Şöyle bir ping atalım. Şöyle çektim. Direkt uçacak bu arada buraya. Evet, şey de geldi. Güzel oldu bu. Yasuo da takip ediyor. Çarpımız 600 vuruyor. Tamam. Aldık bunu da. Daire çok kötü pozisyonda kaldı ama.
Takımından biri katledildi.
Eyvah eyvah.
Son nefesini verdi.
Eyvah eyvah. Çok kötü. Yok. Benim yok. Beyler. Moral bozma yok. Çocuklar öyle yazalım. Tabii ilk maç olduğu için herkes böyle bir tryhard oynamak istiyor. Dolayısıyla evet, üçüncü bizim ayakkabılar mı gelişti şu anda? Evet, bir tane ayakkabı alsak gelişecek demek ki.
Rakip seriye bağladı.
Şöyle ben de gidiyorum oraya doğru.
Bir rakibi katletti.
Bir ayakkabı alsak hemen oluyor mu acaba? Ne almam lazım ayakkabı? Bir dakika. Bu AD, AD, AP, Lüks AP. Biz buna gidelim. Yani midimiz kötü şu anda. Bot da kötü şu anda. İşimiz biraz zor. Adamların late'i bizden daha kuvvetli bu arada. Bir kez daha yatmış o arkadaş. Şuradan ben bir şey alacağım.
Ayakkabı almam lazım. Ki az hasar yiyelim. Buradan bunu, buradan bir tane de uzak görüş totemi. Ejder'in olduğu side'a doğru gidiyorum direkt. Lux'ın durumu çok iyi. 5-1 oynuyor. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle geliyorum diyeyim. Pingini atayım. Güzel. Bunu aldık. Devam, devam, devam.
Buraya kadar. Rakip ezip geçiyor.
Tamam. Şimdi hız kesene gideceğim. Doğru Ejder'e. Ejder go. Kate gel. Burada.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Aha.
Takımından biri
Güzel, güzel, güzel.
Bir rakip katledildi.
Zeki bir kez daha indirdik ama biz de indik. Ya bizim çocuklar arkada ne yapıyor onu bilmiyorum. Bunlar çok kötü. Ya güzel kardeşim. Dereceli atıyoruz. Biraz odaklan. Şimdi Miss Fortune ultisi yok.
Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Ya şu bak. Şu rahatsız edici, şu bilerek besleme, hepsini yapalım buna. Bunu bir susturalım. Ya maalesef ki düşük elolarda bu adamlar geliyor karşınıza.
Rakip seriye bağladı.
Lux'a bak ya. Zyra rap diyor. Hala Zyra rap diyor. Şunu da sustur.
Takımından biri katledildi.
Adam 9 level kalmış bu arada ya. Maç çok zor.
Hatıralarımı canlandır.
Takımın bir kuleyi yerle
Hemen şurayı korumaya gitmem lazım. Yoksa bu çocuk burayı indirecek.
Rakip aman vermiyor. Seriye buraya kadar. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar. Rakip seriliyor. Bir rakip katledildi.
Saldım bu arada. Saldım ki şeyden dolayı. Hani adamlar maça dönsün diye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Biri katledildi.
Yani şaka gibi.
İzinden gelelim.
Hepsi orada mı? Kanka geri.
Takımından biri katledildi.
Yok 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 yok. Burası mentollü.
Takımından biri katledildi.
Abi hep söylüyor.
Kulen yerle bir oldu.
Güzel. Onun itmesi çok güzel oldu bu arada.
Arkadaş olmaya çalışsak olmaz mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Işın gücü. Parılda.
Güzel, düşmedik.
Fırtına benim.
Maç çok zor bu arada. Gerçekten çok zor. Yani şu an şöyle söyleyeyim, 33'e 23 yeniliyoruz hatta. Şunu bırakalım. Aha burada. Çok güzel kovaladık onu. Var mı burada görüş? Var. Yakalandı.
Rakip ikiledi.
Tutuşturunu attı.
Rakip üçledi.
C'yi aldım. Voli. Mutele. Ben öyle yaptım.
Ateşin hırsı.
Oynayışa bak ya. Flash attı.
İçimdeki insanı öldürdüm.
Çık geri, çık çık çık.
Takımından biri katledildi.
Çok öldü sonunda. Abi Yasuo çok kötü ya. Yasuo kötü. Caitlyn kötü. Ne yapacağız bir maç?
Takımından biri katledildi.
Bunu alabiliyormuşuz. Tamam. Şimdi bizim Sterak almamız lazım bir tane. Bak bu 1, 2, 3, 4 eşya. Bu bir eşya daha. Yani 1.13 oynuyor adam ya. Biz bu adamı nasıl taşıyacağız ki? Aldın onu. Hasara bak. Lux'taki hasara bak. Maşallah.
Bir rakibi katlettin.
Ya salmaya çalışıyorum bir taraftan da.
Ben fırtınayım.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel, çok güzel. Gel gel direkt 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 yaparım. Hadi. İt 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 it. Voli oradan itiyor. Siz de buradan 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 buradan. İtin itin itin. Siz oraya pushlayın, ben buraya pushlayayım. Güzel, Voli ölmedi daha. Tam mid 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 mid. Bot.
Buraya kadar. Son nefesini.
Canlara bak ya. Bir tane ultin yok muydu? Voli. Koruyucu melek al.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Benim hemen gitmem lazım. Okyanus ejderine.
Rakip seri. Rakip ikiledi.
Ya Voli'yi satmamak için girdim. Normalde çıkmam lazım oradan da. Ya şu takıma rağmen 3 ejder almışım. Atakan'ı almışım. Bir tane baron aldırmışım takıma. Ama takım inanılmaz kötü geldi ya. İnanılmaz kötü geldi. Kanka def kal. Def def def. Sıkıntı yok.
Kulen yerle bir oldu.
Rakip ezip geçiyor. Rakip ikiledi.
Bunu alalım. Bir tane de şey almam lazım. Şunu.
İnhibitörün havaya uçtu.
Bu ne yapıyor? Bu da base'de bekliyor. Toplam 10 defa ölmüş. Yani keşke en başta onu yapsaydım. Madem öyle en baştan AFK kalsaydım. Bize su verseydik. Buradalar kesin ya. Tamam, yoklar. Bizim katayı oyundan çıkartmamız lazım hızlı bir şekilde. Aha kata.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Gel bitir gel. Gel gel, çok güzel oldu gel.
Bir rakibi katlettin.
Ejderi alamadık ama.
Bir rakip katledildi.
Gel. 50 saniyemiz var.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. İnhibitörün tekrar devrede. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Buraya
Kaos istiyor. Fırtına kopacak.
Gel biter biter buradan sonra. Gel biter. Biter biter biter.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
VP. Voley.
Bir sihirdarın bağlan...
Of, bu maçı çevirdik ya. Helal olsun bize ya. Çok tryhard bir maç oynadım. Çok güzel bir maç oldu.